Emir Bulut merhaba de.
Evet.
<laughs> Evet. Hadi biz markete gidiyoruz değil mi bugün? Hadi gel gidelim markete. Evet, oradan markete giriyoruz. Hadi girelim buradan. Arabamızı alalım mı? Dur alayım ben.
Evet.
Evet, oradan geç. Emir Bulut alışveriş yapacak şimdi marketten değil mi? Ne alacaksın babacığım? Al bakalım, göster bize. O ne? Ne babacığım? Bakalım biz de. Tamam, ondan alıyoruz bir tane. Alacak mısın? Tamam, süt almaya gidelim mi? Biz bir tane bir tane alıyoruz biliyorsun ya babacığım, bir tane. Değil mi? Evet, gel süt alalım hadi. İstersen bunu bırak. Bunu bırak. Başka bir şey al. Ne almak istiyorsun? Düşün bakalım. Ondan mı alacaksın? Tamam. Bir tane alabiliyoruz değil mi ondan? Evet, gel süt alalım şimdi de. Ne alacaksın? Tamam. Evet, baloncuk var bizde ama evde. Süt mü almaya gidiyoruz?
Burada.
Tamam. Nerede süt?
Burada.
Bak sütler burada.
Burada. Burada.
Bak burada babacığım süt.
Burada.
O kimin alacaksın onu?
Burada.
Anneye mi?
Hadi. Açım.
Açtık.
Burada.
Tamam. O büyük. Onu bırak. Bu küçüklerden al babacığım bak. Al. Hı. Tamam. Kendine de süt al buradan bak. Buradan süt alabilirsin.
Tamam.
Evet. Bak bu yukarıdakini al. Heh. Evet. Koy onu da. Tamam. Gel bir de peynir alalım bu taraftan.
Mi, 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 Daddy.
Burada ne var? Biraz daha ileriden bak. İstersen buradan da ayran alabilirsin anneye. Ayran almak ister misin annene?
Evet.
Bak orada ayran var.
Anne.
Anneye ayran.
Anne.
Buradan bak, bunlardan.
Anne. Anne.
Evet.
Anne. Anne. Anne.
Anneanneye bir tane daha al o zaman. İstersen. Onu koy.
Anne.
Tamam.
Anne. Anne.
Tamam. Peynir de alalım şuradan gel.
Anne. Anne.
Evet. Yürü babacığım.
Daddy.
Evet, şuradan bakalım peynir var mı? Yok, bizim istediğimiz peynirden yok babacığım. Hadi gidelim. Evet. Evet, git bakalım. Ay nereden geçiyorsun öyle? Geçtik. Gel şimdi kasaya gideceğiz. Dıt yapacağız babacığım. Dıt yapacağız, evet. Hadi.
Buddha.
Evet, o taraftan. Aferin sana. Kendine sen bir şey almayacak mısın? Toybox gibi bir şey almayacak mısın kendine? Ha? Alacak mısın? Tamam gel alalım. Gel babacığım. Bak karşıda var ya, oradan al bir tane. Evet, bir tane alabilirsin. Al oradan beğendiğin bir şeyi. Bir tane alabilirsin. Tamam, bir tane al. Tamam gel şimdi. Gel gidelim dıt yaptıralım. Gel ablaya dıt yaptıralım gel. <clears throat> Dur ben seninkini sana vereyim.
Daddy.
Hı. Al sen bunu ablaya ver. Yani dıt yapsın abla, tamam mı? Tamam. Hadi bakalım. Onları da ben alayım. Hadi bakalım babacığım, gidiyoruz. Evet. Biz market alışverişimizi yaptık. Şimdi Emir Bulut bay bay yap arkadaşlara.
Baba.
Bakıp da yap, buraya bak.
Baba.
Hadi görüşürüz.